Her bir insan bir alem, başka bir alem. Öyle ki bütün kainatı mümin kulun kalbine koysalar, bir sahraya bir saman çöpünü koymuş gibi küçücüktür. O bir alem. İnsan kendini tanımayınca küçük bir şey zanneder. Hazreti Ali Efendimiz öyle buyurmuştu. Sen kendini küçücük bir şey zannedersin ama bütün alemler sende dürülmüş. Bütün alemler sende mevcut. Sadece böyle dünyaya bakıp, mala, mülke, zenginliğe, fakirliğe bakıp ya da böyle sağlamlığa ya da